Kuantum drama uygulayıcılık eğitimi vermemizin sebebi bugünden itibaren alanına gelen tüm sinyalleri yönetmeye başlayacaksın. Ben özelsem bu benim yolum deyip yürümem gerekiyor. O alan sana ait diyor ve sen diyor yaptı, bugüne kadar yaşadığın o dramayı, o acıyı, o kederi kendi uygulamanla, kendi bakış açınla değiştirebilirsin diyor. Onun için kuantum düşünce tekniği eğitimi vermiyoruz, kuantum bilinçaltı eğitimi vermiyoruz. Kuantum drama uygulayıcılık eğitimi vermemizin sebebi alandaki dramayı nasıl şifalandırabileceğimiz, alanımızdaki o yaşadığımız oyunu nasıl çözeceğimizi öğretiyoruz. Hepiniz elektromanyetik alanlarınız var, her birinizin ve Yüce Allah her birimizi elektromanyetik alanlarımızla görmektedir. Vay be! Yani hoca e, Allah beni bu bedenle, bu gözle, bu işte burunla, bu saçlarla görmüyor. Yani benim elektromanyetik alanımla görüyor. O zaman ben elektromanyetik alanımda yaşadığım ve yaşanılacak olan her şeyin sorumluluğu bana ait. Yani kuantum drama uygulayıcılık neymiş? Elektromanyetik alanı yönetmeymiş. Bakın enerjiniz demedim, aura bedeniniz demedim, eterik bedeniniz demedim, bedeniniz demedim, kalbiniz demedim, yüreğiniz demedim, aklınız demedim, zihniniz demedim, nefsiniz demedim. Elektromanyetik alanınız dedim. Yaydığınız bir frekansın, sabitlediğiniz bir manyetik alanınız var. O alan kuantum alandır. Ve kuantum alanda her şey mümkün. Her şey mümkündür ve Einstein'ın dediği gibi tüm düşüncelerimiz dönüp dolaşır, evreni, kainatına kadar da büyüktür kim bilir. Bize geri döner. Yani ben burada işte ne kadar e, negatif bir kadın dediğimde dönüp dolaşıp saniyeler içinde bana bu kendime negatiflik gelmesi an meselesidir. Evet, kuantum düşünce tekniği ilk maddesi, her videomdan da görürsünüz. Ee, insan bilinci çok boyutlu bir varlıktır. Bu o kadar enteresan bir şey ki e, benim bir varlık olduğumu söylüyor. Varlık. Halbuki bugüne kadar varlık neydi bizim için? Arabamız, bankadaki hesabımız, evimiz, çocuğumuz, hatta kocamız, statümüz, kimliğimiz, anneliğimiz, e, kardeşliğimiz, e, müdürlüğümüz, bla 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 bir sürü sıfatlarımız vardı değil mi? Varlık bizim için oydu. Ama burada diyor ki e, kuantum düşünce tekniği, Sen çok boyutlu bir varlıksın, çok boyutlu. Ve diyor ki bir telefon gibi düşünün, devamlı sinyaller alıyorsun. Ve sen bugünden itibaren alanına gelen tüm sinyalleri yönetmeye başlayacaksın. Muhteşem bir şey değil mi? Senin alanına sinyaller geliyor ve sen alanından sinyaller gönderiyorsun. E tabii ki bu sinyallerin ne olduğunu bilirsen eğer yönetebilirsin değil mi? Alanına gelen ve giden sinyaller. Bizler nasıl e, bilgi alıyormuşuz o zaman? Bir, kendi bilincimizden gelen bilgileri alıyoruz. Kendi bilincimize, yani şu anda ben buradayım ve konuşuyorum. E, buradaki olan herkesten elektromanyetik alanıma bir transfer oluyor. Hani yan yana oturmanız da gerek değil. Şu anda buradaki tüm otelde kalan herkesten bir transfer oluyor. Tanıdığım, tanımadığım. Şu anda neredeyiz? Beylikdüzü'ndeyiz. Beylikdüzü'nde olan herkesten bir transfer oluyor. İstanbul'da olan herkesten bir transfer oluyor. Türkiye'de olan herkesten ve dünyada ve kainatta olan herkesten o zaman bir transfer oluyor değil mi? Halbuki biz ne yapıyoruz? Bu niye olmuyor? O niye aramıyor? Bu neden böyle? Bir dakika ya, bir saniye ya, bir kendine gel yani, her yerden bir transfer varsa, e, hani, hani bu kaderdi, bu kader motifiydi. O zaman ben şu anda burada bulunmayı kendim ve isteyerek seçtiysem, e, kuantum drama uygulayıcılık şu şu tarihte olacak diye kim çıkardı? Ben. E, ben seçmişim o zaman değil mi? İlk önce bunu, bunu bir iyi anlamanız lazım. Yani ben bilinç seviyesinden konuşarak, her an konuşarak e, alanıma e, devamlı titreşim alıyorum. Peki bilinçaltı, bilinçaltı neydi? Duygusal bağlantıydı. Yani diyelim ki ben birinizin saçını beğendim, şak duygusal bir bağlantı girdi. Ya da birinizin burnunu beğendim, hemen duygusal bir bağlantıya girebilirim. Ya da beğenmedim, hemen bir negatif de hissettim. Bilinçaltında bir bilgisayar var gibi düşün. Diye oradaki hesaplamalarını yapıyor. Tamam, bunun dışında ben nasıl bilgi alıyorum? Kalpten, sevgiyle bilgi aldığım bir yer var ki bu yüksek bilinç. Yani en önemli yerimizde bütün yolculuğumuzda, dokuz aylık yolculuğumuzda ee, Allah izin verirse, yani siz seçer, Allah izin verirse şu oluyor, siz seçerseniz ya da ben seçersem. Hep çok şey yani, Allah izin verirse ne demek? Ben seçersem ya da sen seçersen.
Seçmezsen Allah da izin vermiyor. Ya da sen orada korku ya da kaygı protokolünü koyuyorsun ve seçmiyorsun oluyor. Çünkü Yüce Allah her şeyi önümüze sunmuş durumda. Çekiyorsunuz, alıyorsunuz ya da çekmiyorsunuz, almıyorsunuz. Evet, benim yani bir e, yüksek bilincim var ve öz bilincim var. Bugünden itibaren, özellikle level ikiden itibaren hep bu yüksek bilinçten yürü, yani yürüyeceğiz ve orayı anlamaya çalışacağız. Yani bu olma halini anlamaya çalışacağız. Bir kere şu konuda rahat olmanızı istiyorum. Herkes bir rahat. Olmaya uğraşmayacağız. Olan tarafımızla buluşacağız. Yani benim, senin, onun, her birimizin bir olan tarafı var ve o olan tarafımızla bağlantı kuracağız. O zaman benim çabalamaya ihtiyacım olur mu? Çalı- yani koşturmaya ihtiyacım olur mu? Olmaz. Sadece yürümeye ve o konuda elimden gelenin en iyisini yapmaya ihtiyacım var o zaman. Benim bir yüksek benliğim varsa, benim bir olan tarafım varsa ve ben orayla devamlı bağlantı içindeysem o zaman aradaki işte aura yırtıklarımızı, aradaki işte negatif sinyalleri, onları görüp temizlemeye, düzenlendirmeye, şifalandırmaya, arındırmaya ihtiyacım var. Evet, ben bir de ortak bilinçten, yani İstanbul'un bilincinden, Türkiye'nin bilincinden, e, dünyanın bilincinden e, bilgi alıyorum. Yani bir Türklüğün bir bilinci var, bir dünyanın bir bilinci var. Tüm bu bilinçlerden de bilgi alıyorum demek. Yani orada bir e, başka bir bilgisayar var. O bilgisayardan da devamlı kendi duygu ve düşüncelerime göre çekiyorum. Tamam, çekiyorum ama peki en önemlisi nereden bilgi alıyorum? Evrensel bilinçten. Yani ilahi sistemden. E, biz bir dakika, ilahi sistem bizi yönetiyor diye biliyorduk. Nasıl oldu bu iş şimdi? Ben ilahi sistemi beni yönetmiyorsa ilahi sistemde nasıl bilgi alabilirim? Yani şey zannediyorduk. Ya şey oldu ya, onu da size paylaşmak istiyorum. E, ne olur işte görevli olmak, kahraman olmak, e, işte nasıl anlatayım, yeteneklerinizin farklı olmasını ne olur bunları düşünmeyin. Çünkü bu, buralara kadar gelirken ve sizin karşınıza e, tabii ki keşke ve şey yok. E, hani hoca on beş on altı on yedi yıldır bu işi yapıyormuş ama son beş yıldır diyorsunuz ya. İşte kendimi nokta nokta zannettiğim için oldu. Benim yeteneklerim var. Ben görebiliyorum. Ben duyabiliyorum. Ben görevliyim. Her şey bunları eğitirken oldu. Onun için görevli olmak, yeteneklerinizin üstün olması, bazı şeyleri görmek, bazı şeyleri bilmek, bunlar sizin hesabınızda olmamalı. Ben bu yoldan yürüdüm ve dayımın e, Öldüğünü gördüm rüyamda. Gittim dayımla konuştum ve beş kişilik arabada bir tek dayım öldü trafik kazasında. Bunu da söylemiş bir insanım. Kendimi katil zannettim yıllar boyu. Ee, ya da rüyamda bilgiler aldım. Deprem olmadan üç dakika önce uyandım. Herkesi kendimi bir şey zannetmeye başladım. Bunlar var, hala var. Yani hala insanlar görevli olmayı, bir şey olmayı istiyorlar ya. Hiçbirimiz bir şey değiliz. Hepimiz aslında hiçiz. Ne olur hani buradan e, tecrübe etmek ya da buradan sınava girmek benim o zor kodumun bir başka oyunuydu. Onun için sen de görebilirsin, sen de görebilirsin, sen de görebilirsin. Sen duyabilirsin, seçimin duymak olabilir. Ya da sen üç ay sonra anlayabilirsin. Çünkü hepimiz e, kendi yolumuzda bir bakış açımız, bir belirliliğimiz, bir anlama şeklimiz var. O zaman eğer bu böyleyse ben kendimi Sevim'le, ben kendimi Emel'le, ben kendimi Ahmet'le, ben kendimi Mehmet'le kıyaslamamalıyım. Çünkü ben bir taneysem, ben teksem, ben özelsem bu benim yolum deyip yürümem gerekiyor. Yani hepimiz her yerden bilgi alıyoruz. Uzun lafın kısası evrensel bilinçten, ortak bilinçten, kolektif bilinçten, yüksek bilinçten, bilinçten ve bilinçaltıdan bunları nasıl aldığımızı ve nasıl bakış açılarıyla kendi hayatımıza koyduğumuzu ilk önce öğrenmemiz gerekiyor. Kuantum düşünce temeliyle.